Ee, tabii ki Malatyaspor formasıyla da bu gururu yaşamak benim için ayrı bir mutluluk. Ee, herkese nasip olmayacak e, bir şey. Hem her zaman söylediğim gibi hem Oğuz hocama hem de Rıza hocamı da tebrik ediyorum. Gerçekten de bu kadar maç oynamak e, herkese nasip olmaz. E, futbola başladığımda veya profesyonel futbol olduğumda sorsalardı bu kadar maç oynayacağımı tabii ki aklıma gelmezdi. Ama bugünlere geldiğim için Allah'a çok şükür. Nasip oldu. Böyle bir gurur e, yaşamak da nasip oldu. Mutluyum. İnşallah e, geriye kalan maçlarda da hem takımım için hem de kendim için en iyisini yapmaya çalışacağım. E, bulunduğumuz konum itibariyle bir an önce e, rahat bir e, yere gelmek istiyoruz. Bir an önce galibiyetler alarak yukarıya e, bir an önce çıkıp rahatlamak istiyoruz. Öncelikle hedefimiz bu. Tabii ki hepsi adım adım. E, kendi kariyerim olarak da e, oynayabildiğim kadar kısmetse tabii ki oynamak istiyorum ama futbolun ne, ne getireceğini, ileride ne olacağını bilmediğim için hani bilmiyorum. Hayırlısı olsun, kısmet her şey. Ee, hem futbolun içinde hem e, futbol e, futbolcular hem de futbol adamı olarak futbol içinde kalmak istiyorum hep, her zaman.
Peki futbolu Malatyaspor'da bırakma gibi bir düşünceniz var mı?
Dediğim gibi e, ben mutlu olurum tabii ki. O nasip kısmet, onu ben bilemem. Hani ileride e, yönetimi, yönetimimiz, işte camiamız uygun görürse, nasip olursa neden olmasın? Tabii ki her şey kısmet.